Merhaba arkadaşlar. Erdur İlaçlama YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz kemirgenler, yani fareler, cardınlar. Bu tür kemirgenlerle mücadelemiz anlatacağım. Bu mücadelemizde istasyon uygulamamız var. Malzemelerimizi tanıtalım. Bu mum blok. Pastamız, pasta ilacımız. Bu da pelet yemimiz. Bu pelet yemi genelde iş yerlerinde, yani çocuktan uzak olan yerlerde, iş yerlerinde bunu kullanıyoruz. Çünkü nedeni evde kullandığımızda çocuklar oynadığında dökülürse yani çocukların zehirlenmesi olabilir. Ondan dolayı ev kullanımında kesinlikle pelet yem kullanmıyoruz. Evlerde pasta ve mum blok, bunları kullanıyoruz. Ama iş yerlerinde kullanacağımız zaman bu istasyonda üçünü de kullanabiliriz, ikisini de kullanabiliriz. Bu şekilde uygulamalara gidebiliriz. Şimdi istasyonumuz görüldüğü gibi karşılıklı iki tane dairesel delikler var. Farenin girip çıkacağı yerler. Ve içerisinde bu pasta ve mum blok katma yerimiz var. Fareler bu ilaçları kattığımızda örneğin buradan giriyor. Buradaki pasta ve mum bloğu yiyor. Yediğinde hemen zaten ölmüyor. Bu yemlerin en büyük özelliği, fareler çok kurnaz olduğu için bu yemleri içerisinde yediği zaman ölürse başka fareleri avlama, yani öldürme şansımız yok. Ondan dolayı bu yemler 3-4 gün içerisinde kana karışarak zehirleme meydana geliyor ve fareler yuvasında ölüyor. Bu şekilde yemlerimizi nasıl istasyonda yerleştireceğiz onları göstereyim. Yalnız bu yemleri kullanırken en önemli dikkat etmemiz gereken kurallar, istasyonumuzu kullanırken, gerekirse anahtarımızı kilidi açarken, yani kesinlikle elimizle temas etmeyecek. Çünkü fareler çok zeki bir hayvan olduğu için el temasında yeme değdiğimizde, anahtara değdiğimizde, istasyona temas ettiğimizde bunun tuzak olduğunu anlıyorlar. Ondan dolayı uzak duruyorlar ve yemi yemiyorlar ve ölmüyorlar. Uzaklaştırmış da olmuyoruz fareleri. Dediğimiz gibi eldiven kesinlikle şart. Mum blok zaten ortası delikli. Buraya yerleştiriyoruz. Sonra pastamız. İçinde gördüğü gibi demir var. Ortasından deliyoruz bu şekilde.
Ve iş yerlerine yerleştireceğimiz zaman da, yani çocukların olmadığı, büyüklerin olduğu yerlere yerleştireceğimiz zaman da bodrum olur, iş yeri olur. Bu şekilde bu pelet yemimizi açıyoruz. Yani içine bu şekilde dökebiliriz. Şu an ben dökmüyorum. Ama dediğim gibi iş yerlerine bodrumlara katarken çocuklardan uzak olan yere bu şekilde katıyoruz. Bu istasyonun farenin en etkili öldürme yolu istasyon kurmaktır. Yani bunu taktığımızda bu şekilde anahtarımız kilitleniyor. Size doğru çevireyim. Fare buradan girdiğinde içerideki yemleri yiyor. Karşı taraftan çıkıyor. Uzaklaşıyor. Az önce bahsetmiş olduğum gibi yemleri yedikten sonra 3-4 gün içerisinde kana karışarak fare yuvasında ölüyor. Yani evlere kattığımızda kilitli, çocukların gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bunu açma şansı yok. Açılmıyor. Yani sallamış olsa dökülen zehir yok. Gördüğünüz gibi elini uzatmış olsa hiçbir şekilde ayrı farklı odalarda olduğu için elini büküp içine zehri elleme gibi şansı da yok. Onun için evlerde çok güzel bir uygulama. Yani fareler kesinlikle bunu yediği zaman ölür ve çocuk temasında kesinlikle çocuğa da herhangi bir şey olmaz. Evlerde en etkili kullanacağımız fare zehridir. Arkadaşlar konumuz bu kadar. Çok etkili bir uygulamamızdır. Herkese evinde, iş yerinde fare olanlara kesinlikle önerimiz vardır. Artı Erdur İlaçlama YouTube kanalımıza üye olmayı unutmayın ve beğeni ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca şöyle bir şey başlattık. 400. Abonemize evini ilaçlamayı ücretsiz şekilde yapıyoruz. Ve sonrakinde 500. Abonemize evini ilaçlamayı ücretsiz hediye olarak yapıyoruz. İlginiz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Bu haftaki konumuz bu. Haftaya görüşmek üzere. Esenlikle kalın.